Bir nükleer researchlemeye çalışacağız bakalım. Nükleerin normalde buff'ı var. Hatta sadece nükleeri değil. Ee, nerede geliyor o? Direkt burada zaten research speed kazanıyorsunuz ama burada bir yerde, heh, burada yüzde yetmiş beş research speed veriyor. Mesela nükleer bin dört yüz günse onu geliyor yedi yüz sekiz yüze indiriyor. Mükemmel. Teknokraside otokrat mı oluyorduk ideoloji olarak, demokrat mı arkadaşlar? Ne oluyorduk? Bilen var mı acaba? Evet, yine Better Turkey'in düzelmeyen radyosu. <laughs> Modun en büyük eksikliği yemin ederim. Buradan gitmeye gerek var mı ya? Bence gerek yok. yüzde beş var support'a da hiç ihtiyacım yok. Ben direkt borcu kaldırmaya gideyim tak diye. Buradan direkt borcu kaldıralım. Sonra direkt Atatürk yolu tamamen. Biraz daha bilime önem verdiğimiz yol. Çünkü full research speed akıyor abi. Şu an mesela yüzde otuz ya research speedimiz. Research speedimiz yüzde yüz yirmilere falan çıkacak bugün. Albert Einstein'ı zorla alıyoruz. Keşke evet ülkenin başına geçirebilsek böyle bir kararla falan. Evet, gördüğünüz gibi teknokrasi Türkiye'sine değiştik. Başımıza Nihat Erim geldi. Kendisinin tek bir buff'ı var. O da Reformer of Economy adlı buff'ı. yüzde beş Research Speed, yüzde beş Stability, yüzde beş de politik puan veriyor kendisi. Normale göre iyi bir lider, Better Turkey'e göre debuff'lı bir lider aslına bakarsanız. Onun dışında etatizmden anarşist ekonomiye geçtik. Anarşist ekonomide consumer good'umuz yüzde on beş. Bu çok iyi bir seviye. Onun dışında Max Factory State yüzde on, Retention yüzde on. Burada sıkıntılı olan şeyler eksi yirmi cap ve eksi yirmi Production Efficiency Growth. Bunlar bizim için çok sıkıntı. Onun dışında neden eksi on Research Speed veriyor onu da bilmiyorum. Anarşist olduğu içindir büyük ihtimal. Ee, Research Speed de kısması kötü olmuş. Lakin Factory Output ve Military Fabrika ve Dockyard Output'a mükemmel bir buff getiriyor. Bayağı iyi yani anlayacağınız. Ama Cap ve Growth biraz nanayı yedi anlayacağınız oradan. Merak edip baktım da bu ne? Oğlum bu buff ne? Manyak mısınız siz? Oğlum bu şey olmuş. İslamcı Sovyet olmuş. <laughs> İslamcı Sovyet yolu. Ben buna giderim bir ara. <laughs> yüzde yüz stability bir de. yedi resource status şu an. yüzde kırk yedi resource speed'imiz var. Hop, Albert Einstein gelmiş ya. yüzde otuz resource speed. Helal olsun lan sana. Helal olsun. Abi yüzde on beş şansla Einstein'ı getirdik. Nasıl oldu ya? Ben de anlamadım. yüzde on beş resource speed. Şey pardon, yüzde on beş şansla yüzde otuz resource speed'i kaptık abi. Mükemmel. Balkan Paktı'nı kuralım. Ondan sonra Balkan Federation'a gidelim. Sonra ne yapalım? Alman'a bir atom atalım ya. Alman'a atalım. Sovyet Kars Ardahan'ı isteyince bilim adamlarının eşkal. <laughs> Biz burada teknoloji üretiyek.
Sonra da buna bir çıkartma gömelim. Valla Macar'da Aksis'e girdi. Macar'da Roman'de girdi. O biraz bizim için sıkıntı. Ve paket dedik. Ya o paket önemli değil. Amaç kapitüle etmek de. Keşke şurada otuz beş birim birikeceğine yayılsaymış ya. Başaramadık. Garip bir olay oldu ama neyse, toprakları aldık en azından yani. Save al, Alman girer falan. Yo gerek yok, baksana gelmedi. Korktu herhalde bu sefer gücümüzden. Az önce bir artistlendi, bir şeyler oldu ama Kemalist Neutrality'nin kalkmamız kötü oldu, bizim planları bozdu. Evet, Yunanistan'ı <laughs> hayallerde mi artık? Şimdi o zaman Axis'in yanına mı girelim? Nasıl bir mantık oldu? <laughs> Sovyet'le mi savaşalım yoksa? Eren adam neden Birleşik Sanayi? Factory Output'un hastasıyız. Balkanlar zaten elimizden gitti anlık olarak. Yugoslavya Yunanistan Allies'e katıldı. İyi, en azından aradan Bulgaristan'ı üplettik. Şöyle görünmesinden nefret ediyorum. <laughs> Evet, aktif olarak ikinci Dünya Savaşı'na katıldık. Bu arada İngiltere'den de Kıbrıs'ı almışız, ben görmedim chat. Anam burayı mayınlamış bunlar. Her yer kor olacak yine ve şu an Yunanistan ve Yugoslavya ile birleşmeye çalışıyoruz. Eğer birleşirsek state bize geçecek tamamen. Çok güzel olur. Bir de bug'a girerse Yugoslavya state'i bile bize geçebilir. Aha. Anam. Yes be. Çok da güzel oldu. Mükemmel oldu. Bayrak çok iyi. Evet, bayrak cidden tam bir Balkan Federasyonu bayrağı olmuş. Osmanlılar tarafından kurulan hani böyle. Ya da Türkler tarafından diyelim. Osmanlılar demeyelim de direkt. Romanya'ya çıkartma mı atalım? Hmm. Olabilir. Romanya'ya çıkartma atabiliriz bu arada, evet. Romanya oynayabiliriz de. Romanya zayıf zaten. Ama ben dedim ki hani biraz İtalya'yı şurada büksek. Çünkü bayağı division var. Şuraya bakın bir. Yani benim hissettiğimi anlayacaksınız. Şurada en az bir kırk elli division vardır sanırsam. Tanka değil de uçağa iyice gömülelim abi. State'lerde şu an şanssızım çünkü dağ burası full. Belki şuradan ilerleyip böyle sarabilirdik. Ama bakalım, burayı bir denemek istiyorum. Ya da şuradan girebilirim çünkü burada river var. Buradan girmek bir tık daha mantıklı. Ne kadar dağ olsa da. Tam güzel, petrol dolduruyoruz. Atom ne zamana geliyor? yüz doksan bir gün. Güzel. Aslında büyük çaplı paket atacaksın, pakette atom atacaksın, düşman yok olacak. Mesela az önceki state'te takıldı ya paketim. Burada tek state kaldı. Mesela oraya atom atsak bence çok mantıklı olur dediğin. Sıkıştırıp sıkıştırıp böyle sonra atom atmak kafasına. Yugoslav'da biraz daha ilerleyelim diyorum. Sonra Romanya'ya geçelim. Romanya'yı da alacağız da şöyle bir sıkıntı var. Bu eşek Moskova'ya verecek birazdan neredeyse. Onu ne yapacağız?
Ustam biraz hızlı plan be. O zaman şöyle yapalım. Şuradan ortayı yarayacağım ya şimdi. Split'e doğru ilerleyeceğim. Split'i aldıktan sonra burası kalacak. Buradan da şöyle Romanya'ya doğru alırız. Sonra Romanya'yı alırız. Armor vermedin tanka. Boş ver ya. Armor'u ne yapacaksın? Bize sadece hasar yeter. Armor'la mı doğduk biz kardeş? İyi güzel. Macaristan almamız güzel oldu. Bir yandan da bu arkadaşı öldürelim. <clears throat> Romanya line attack'a düşüyor direkt. Romanya Kırım'ı almış. Ro- Oğlum bu ne? Aksis. Romanya düştü bu arada. Aksis fena ilerlemiş cidden. Yine Stalingrad ucunda o Almanların durduğu senaryo bitti. Tekrar ilerliyorlar. Şok atağını yapıyorlar. Şu Macar ordularını da öldürelim de. Tanklar nerede? Macar'ı da bir düşürelim aradan. Bu Alman'ın minörleri düşerse daha rahat ederiz cephede. Sınırın yayılması bence daha iyi ya. Benim birimim var çünkü. Ben karşılık verebilirim bunlarla. Ama Alman veya Sovyet birbirine karşılık verebilir mi derseniz onlar için iş biraz daha zor. Biz o konuda rahatız. Atom için geri sayım. <laughs> Son iki. Şeyde mi bilerek oyunu başlatmıyorum böyle. Evet. Vatana millete hayırlı olsun. Ne zamana geliyor bu? elli altı gün. Bu arada line attack'la Alman'ı çatır çutur dövüyoruz şu an line'da. Tabii bayağı kayıp vereceğiz büyük ihtimal ama. Alman mitoz bölünme geçiriyor. Şu an line attack'tan alacağını alıyor da şurada tıklamıştım ileri doğru. Oralarda paket yemişiz. beş gün kaldı arkadaşlar. beş. Lan Berlin'e girmişiz ya. E ne yapalım şimdi? Berlin'e girdik.
Çekilin!
Division'lar oraya geri de gider.
Hizalanın!
Nereye atalım? Haydi bismillah. Allah Allah. Hü. Ne oldu? Ee, yan artık orada alev alev. <laughs>
Emriniz!
Balkanlar varken ne Orta Doğusu ya? Valla Irak hiç umurumda değil. <laughs> Biz şu an Avrupa'ya açılma derdindeyiz. Japon da kendi çapında bir şeyler deniyor orada ama anlamadım. Oyunum kasmaya başladı arkadaş. Düştü galiba. Oha ya, Sovyet'in nasıl bu kadar puanı var? Oha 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 yani.
Türk İş İtalya nerede olsun biliyor musunuz mu? Buraları bana versin. Ben de sana aşağıdaki toprakları vereceğim. Bu mu lan Türk İş İtalya? Al. Şimdi bu Allies mı? Bunlar kim? Abi. Gel sen buraya bir. <laughs> İngiltere'ye girmek de şart. Oha. Evet, peki günün sonunda Turan kurmamızı istiyor musunuz? Yoksa bu kadar yeter mi? Yoksa full atom atacağım bu eşeğe. <laughs> Line attack'ta duracak. Ben de full atom. Atom tost yapacağım buna. Bir atom bombası da Washington'a mı atsak acaba? <laughs> Yok anasından mı yani? Yeter ama bak. Sovyet'e de soktunuz. <laughs> Abartmayın.
Hizalanın.
Stalingrad'a bir yakışır. <laughs> Washington'a yok yok, o Amerika hamlesi gerçek değil. Sakın. Öyle bir şeye inanmayın. Bir tane de bu Stalin denen göpeğin isminin verildiği yere hop şöyle çakalım. İyi, YouTube'a da uzun video isteniliyordu. Bu da biraz güzel olur YouTube adına.
Hadi gidelim.
Ben buraları mikrolayamayacağım çünkü yoruldum artık.
Emredersiniz.
Beynim de yoruldu. Onun için kusura bakmayın chat. Oğlum nükleer gelmiş, kimse demiyor nükleer geldi diye.
Hazırım.
Sen de Leningrad'a fırlatalım chat.
Hazırım efendim.
Oğlum bizim ordu etkilendi ya.
Baş üstüne efendim.
Kendi orduma da atom attım. Düş lan sen de, kaç tane atom yedin? Gelecekteki <laughs> Rus çocukları çok sevecek ama neyse.
Yürümeye devam edin.
Söverler ama severler de yani şimdi. Çok parlak bir gelecekleri <laughs> olacak.
Aa, kapitüle oranı çok yüksek bu arada. Bu arada kapitüle oranı e, şey nükleer attıkça düşüyor olabilir mi chat? Bir dakika. yüzde otuz dörtte ona bir bakalım lan. Mantıken de olması lazım çünkü. yüzde otuz dörttü kapitülasyon oranı, yüzde kırka yükseldi. Nükleer fırlattıkça şey böyle isteği azalıyor, savaşma isteği. Oha, savaş üç yüz on gün Kemalist nötralite olduğu için İran'a. Valla Sovyet'i de anneksledim. Buradan Allies'ı da Afrika, Afrika'dan atardık. Fransa'yı kap... Oğlum burada ya işte Amerika ile savaşta kalırdık büyük ihtimal bir tek. Bu Avrupa'yı tamamen işgal ederdik yani, yapacak bir şey yok. Çünkü İran'a vesaire üç yüz on gün ya. İran lazım değil mi? Nasıl lazım değil? Tibriz, Gilan, Hamadan ne? <laughs> O yüzden artık burada annex kodlarını kullanıyorum maalesef ki. Daha fazla uğraşamayacağım. Buraya kadar geldik ama yani. üç yüz on gün ben İran için şeyi bekleyemem arkadaşlar. Sizi de bekletemem. Hatay, Deir Azur ve Musul. Tamam, şu Orta Doğu bölgesi hariç istediğiniz her yeri aldım. Turan'ı da kurduk. Teknokratik Türkiye ile hem Balkan'ı kurduk, hem Turan'ı kurduk, hem İtalya'yı, hem Almanya'yı, hem Sovyet'i, hem Balkanları işgal ettik. Ve artık burada şöyle bir ilerletelim. on bir milyon manpower oldu bu arada. E fabrika gelmedi mi hiç? Heh, geldi. altı yüzde fabrikamız oldu. Hile zo, evet hile yaptık. <laughs> Güzel, atomlarımızı da fırlattık. Orada da keyfimizi aldığımızı düşünüyorum. Günlük bizden bu kadar. Bugün güzel bir yayındı, evet. Normal yayınlara göre ben de daha çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu saate kadar izlediğiniz için, burada durduğunuz için, vaktinizi buraya harcadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Böyle yayınlarda ve videolarla beraber sizlerle olmaya devam edeceğim. Yine bekliyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.